Athie Harper Kimlik on altıncı Bölüm.
Hayatta kendine üç kuruşluk değer verirsen kimse sana beş kuruşluk değer vermez Athie, dedi Derya. Baş başa verandada oturmuşlar muhabbet ediyorlardı. Athie'nin kendine neden güvenmesi gerektiğini açıklamaya çalışıyordu. Ancak Athie'nin yüzünde bir değişim ifadesi yoktu. Sadece sustu. Bu sırada Aida kapıdan çantasını çekiştirirken göründü. Yeni çanta mı? Pahalı görünüyor, dedi Derya. Öncekini Kulap kristalin girişinde çöpe atışını hatırladı. Athie Derya'ya dönerek, sence ikinci sınav nedir? Dün o kapıdan geçerken ikinci sınava gideceğimizi düşünüyorduk ama Sydney'e geri döndük. Dünden beri de hiçbir şey olduğu yok. Arabasıyla uzaklaşan Aida'nın arkasından bakarken, bilemiyorum, zamanı mı gelmedi yoksa zamanının gelmesi için bizim mi bir şeyler yapmamız gerekiyor? Hiçbir fikrim yok. İğni bu sabah görmedim. Nerede? Diye konuyu değiştirmek istedi Athie. Eğer, Druid meselesiymiş, dedi Derya umarsızca. Neden öyle dedin? Açıklama yapmak istemedi. Ben de biraz bozuldum. Bir nevi kıskançlık mı bu? Diye sorarken İ'nin arabası köşeden göründü. Yavaş yavaş önlerine doğru yanaşıp park etti. Arabadan inerken düşünceli görünüyordu. Hatta o kadar kafası dolu gibiydi ki Athie ve Derya'nın yalnız olmalarını dert bile etmedi. Bir oh çektikten sonra Derya İn'a doğru ilerleyerek, merak ettik, Druid meclisinden bir haber var mı? Hayır yok, dedi. Sorun da burada, hiç kimseden ses çıkmıyor. Sanki herkes birden uçup gitti. Bence fazla düşünüyorsun, dedi Derya. Athie haklı. Bir sorun olsaydı seninle mutlaka haberleşirlerdi. İyi de onlara çölde yaşadıklarımızı haber gönderdim ama çıtları çıkmadı. Biz de benzer bir muhabbet yapıyorduk Athie ile. İkinci sınava geçtiğimizi düşünürken buraya geldik ve sonuç olarak bir şey olduğu da yok. Biraz garip değil mi? Aslına bakarsan öyle. Neyse, köşeyi dönerken Aida'nın arabasını gördüm, nereye gidiyor? Yeni çantasının fermuarı bozulmuş, değiştirmeye gidiyormuş, diye yanıtladı Athie. İyiyim bir şey demeden kapıdan içeri girerek, Derya ve Athie'yi yalnız bıraktı. Athie yavaş yavaş doğruldu ve ben de kütüphaneye gidip Iovita ile konuşayım. Hem Madame Burns'ın mesajını da iletmeliyim. Beraber gidelim, Dedi. Borcun ödenmesini mi? Sağ ol, ben gelmeyeyim, dedi gözleriyle içerideki iğni işaret ederek. Royal Kütüphane'ye gelen Athie, sakince merdivenlerden Q S katına indi. Raflar arasında kıvrıla kıvrıla ilerleyerek, kraliçe resminin bulunduğu duvara çıktı. Boynundaki madalyonunu gösterdi. Ancak kraliçe donuk gözlerle uzaklara bakmaya devam etti. Önceki seferde olduğu gibi, bir de reverans vererek madalyonunu gösterdi. Ne gariptir ki hiçbir şey değişmedi. Tabloya yaklaştı ve şansını deneyerek usulca Iovita'nın adını fısıldadı. Hala değişen bir şey yoktu. Paniklemiş bir şekilde, "Açıl susam açıl," dedi. Sonra tablonun çerçevesinden tutup arkasına göz attı. Her şey sıradandı. Peki ama neden? Ayda ise odasında çağrı büyüleri denemiş ama Meg'den yanıt alamayınca Meg ile tanıştığı mekanın tuvaletine gitmişti ama nafile, sonuç alamadı. Çöl macerasından döndüklerinden beri Meg ile iletişime geçebilmek için kitaptaki tüm büyü numaralarını denemişti. Ancak sonuç koca bir hiç olmuştu. Kafası karışık bir şekilde arabasıyla yurdun yolunu tuttu.
Athie Harper Kimlik'i kitapokutan nokta com'da ve, di- ve diğer online kitap evlerinden temin edebilirsin.